UEFA tarihinde ön elemelerde en fazla galibiyet alan takım oldu Türkiye. Tarih yazdık. 24 maç, 20 galibiyet. Daha önce böyle bir şey yaşanmamış. Bu performansı verince ne oluyor? Yükseliyorsun haliyle. 9. sıraya kadar da yükseldik. Hepsine helal olsun. Bu kolay bir şey değil. UEFA kurulduğundan beri takımlar ön eleme oynarlar ama ilk kez bir ülkenin takımı böyle dominant performans vermiş. Takımları demek lazım. Helal olsun gerçekten. Ve onları anlatacağım rakamlarla ki ben ÖSS'de 12 matematik yapabilmiş bir adamım. Onu söylemiş olayım. Allah'tan Semih Turası var, yoksa çıkamazdım bu işin içinden. Bir de derler ya böyle arada taraftarsın, muhasebeci misin falan. Bak lazım oldu işte. <laughs> Ülke puanıyla seneye kaç takım gidecek Şampiyonlar Ligi'ne? Galatasaray'ın gruptan kaç puan alması lazım? Hepsini anlatacağım. Taraftarlığın tanımı, işlevi de değişti ayrıca. Mesela Paribu ne yapıyor? 24 kulübün taraftar tokenlarını listeliyor. Kendileri malumunuz Türkiye'nin alanında öncü teknoloji şirketi ve lider kripto para işlem platformu. Taraftar token nedir? İşte kulüplerin, sanatçıların kendi hayranlarıyla bağ kurmasını sağlıyor. Dahası çeşitli ayrıcalıklar sunuyor. Mesela kulüple ilgili çeşitli kararlarda söz hakkına sahip olabiliyor gibi. Paribu da bu yüzden güzel abi. Yani Türkiye'de taraftar tokenlarını listeleyen ilk kripto para işlem platformu kendileri. İnceliyorsun, bakıyorsun tüm taraftar tokenlarına. Premier Lig mi dersin, Formula 1 mi dersin, Avrupa'nın milli takımları mı ya da belki tuttuğun takımın token'ı olur. İncelersin, işlem yaparsın. Mis. İndir telefonuna Paribu uygulamasını, kullanmaya başla. Keyiflidir, güzeldir diyelim. Sponsorumuza teşekkür edelim. Ekspres mevzuya, ülke puanı meselesine dönelim efendim. Güzel insanlar, eğer bu sezonu 9. sırada bitirirsek gelecek sezon şampiyonu diğer sezonda yani 2025-26'da gruplara direkt katılacak. Aşamayı şöyle anlatayım. 2023-2024 yani içinde bulunduğumuz sezondaki ülke puanına göre 24-25 sezonu lig sonuçlarına göre takımlar 25-26'da Avrupa'ya katılıyor. Yani bu sezon 4 takımlayız ya. Bu hakkı bize veren 21-22 sezonundaki Avrupa'daki sıralamamızdı. 2021-22'de 4 takımla Avrupa'da olma ve ön elemeden başlama hakkı elde ettik. Şöyle anlatayım. Bu ülke puanları nasıl hesaplanıyor? Şimdi önce ülke katsayısından geçiyor. O sırada şimdilik birinci sıradayız. Sezon liderliğinde ilk 6'da 7'de olursak ki en büyük ligler ambargo koyuyor çok takımlı olduklarından. İşte İngiltere, İtalya, Almanya, İspanya, Belçika geçen sezon ilk 5'teydi. Şaşırıyor olabilirsiniz. Biraz tuhaf gelmiştir ama Fransa'dan bile daha başarılıydılar. 71 puan toplamışlar. 14.200 katsayı yapar. Türkiye ne yaptı? Son yılların en iyi performansıyla dedik ki 9. sıradaydı. Yani ne yapmış? 59 puan. Bayağı katsayı topluyoruz. 11.800 geç, onu önemli değil. Yani aslında Belçika'ya da yakın olduğumuzu söylemek istiyorum. Bu sezon şimdiden bak gruplar öncesi 6250 ile başladık. 25 puan topladık. Evet, Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde çok zor grup çekti.
Hani oradan ikinci sırayı almak belki zor bir hedef gibi gözüküyor ama bir şekilde Avrupa'da devam edebilirsek, en kötü üçüncü olursak orada hani son 8 görürsek ben o kadronun görebileceğine inanıyorum. Konferans ligine bakarsan hani bir takım bir yarı final ya da iki takımla en kötü böyle bir çeyrek final görürsek belki biz de Belçika seviyesine yaklaşabiliyoruz. Belçika çok puan topladı. Fark 5 katsayı civarında. Onlara geçip 7. olmak zor. Ama gelecek sene hani yine onlarla yarışacağımız için aradaki farkı biz ne kadar azaltırsak baba o kadar iyi. Konferans liginde aslında olması gereken iki takım atacaksın yarı finale ki o güçteyiz. Yani bakmayın şimdi en zoru Kiev, Twente seviyesi takımlar orada. Biz yayından önce de konuşuyorduk. Bizim bütçemiz belli, kadro kalitemiz belli. Niye başarılı olmayalım? İşte bu ülke katsayısında topladığın puana göre de ülke sıralamasındaki yerini belirliyorsun. Önemli o yüzden. Örnek vereyim, mesela Beşiktaş 6 maçını da kazandı ya Avrupa'da. 6 maçta ne getirdi? Toplam 6 puan getirdi ülkeye. Fenerbahçe de aynısını yaptı. 12 oldu. Galatasaray ne yaptı? 5 galibiyeti var. Bir beraberlik değil mi? Ne eder? 9,5 puan. Adana Demirspor sağ olsun 3 galibiyet aldı. 2 yenilgi oldu, o önemli değil ama bir de beraberliği var. 3,5 puan topladı. Toplayın hepsini 25 yapıyor. Şey oldu. Komiğime gitti. <laughs> Şimdi 25 etti ya. Avrupa'da kaç takımımız var? 4 abi. 25'i 4'e bölüyorsun abi. Ne çıktı? İşte 6250 katsayı diyorlar. Bu katsayı da ülkeler sıralamasında 23-24 sezonunda hanemize yazılıyor abi. Senin diyor katsayın bu. Şimdi daha iyi oldu mu? Bence oldu. Ek bilgi de veriyorum. Grup öncesinde takımların aldığı galibiyetler 1 puan. Beraberliklerde yarım puan oluyor. Gruplarda ama şimdi ve sonrasında her galibiyeti 2 yazacaksınız. Beraberliğe 1 yazacaksınız. Bu da ne oluyor? Abi gruba kalırsan daha fazla puan topluyorsun. Bunu söylüyor. Sezon boyunca alınan galibiyetlerle beraberlikler puanı arttırıyor. Ülke puanının yükselmesine de sebebiyet veriyor. Playoff turundaki ilk maçlarda İskoçya'ya geçtik. Şimdi hedef ne? Söylediğim gibi Belçika. Hep söylüyoruz 9. sıra. Aşağıya rahat. Orada rahat. Şimdi İskoçya ne yaptı? 5 takımla başladı. 2 takım kaybettiler aynı gün. Artık yalnızız yani 9. sırada. Haberden de elendi ama onlar Avrupa Ligi'ndeydi. Herhalde konferansa devam edecekler. Kaldılar 3 takım. Yani hedef 8. olan Belçika ile farkı kapatıp bulunduğun yerin tadını çıkarmak. Eğer sezonu şimdiki gibi 9. sırada tamamlarsak 5 takım gönderiyoruz Avrupa'ya. Ne oluyor? 7., 8., 9. ve 10. sıralar 5 takımla Avrupa'da olmanı sağlıyor. Tek fark şu, ön elemede başlangıçlarını etkiliyor. Yani gruplara kalmak için ne yapacaksın? Daha az emek vereceksin abi. Hem sezonu daha geç açacaksın, daha az yorulacaksın. Ona göre antrenman programı falan. Geleceğimiz bu açıdan parlak gözüküyor. Bu arada şimdiden belli olan bir şey söyleyeyim. Gelecek sezon Avrupa'da 5 takımla olacağız. Lig şampiyonu, onlar Şampiyonlar Ligi playoff'undan başlayacak. Lig ikincisi Şampiyonlar Ligi ikinci turundan başlayacak. Türkiye Kupası şampiyonu Avrupa Ligi playoff turundan başlayacak. Lig üçüncüsü Avrupa Ligi'ne gidecek, ikinci eleme turundan başlayacak. Lig dördüncüsü Konferans Ligi'ne gidecek, ikinci turdan başlayacak.
Şapkam olsaydı önümüze de bir koyalım derdim. Zamanında çok boşladık biliyorsunuz Avrupa'yı. Ki 2020-21 sezonunun tamamında topladığımız puan ne biliyor musunuz? 3100. Ya bu sezon sadece bu elemelerde topladığımız puan ne demiştim? Öğretmen gibi oldum ha. Hadi söyle bakayım. 6250. Aynen. Şimdi biz tamam elemeleri sevmiyoruz, yok takımlarımıza bela alıyor ama abi bak böyle bir avantajı da var yani. Çok rahat ülke puanını yükseltiyorsun. Bunlar stratejik konular. Neyse. Şimdi hep ülke puanı dedik. Onun kadar önemli bir detay daha var. O da kulüpler sıralaması. Mesela Beşiktaş'ın Kiev'i elemesi Galatasaray'a yaradı biliyor musunuz? Sıralamada çünkü çok yakın bu takımlar. Galatasaray'ın Molde'yi elemesi kime yaradı? Fenerbahçe'ye yaradı. Takımının daha rahat kuralları çekmesi için ya da daha kolay maçlar oynaması için aslında diğer takımların, yani rakip olarak gördüklerinin de performansı önemli. Asıl olay nedir? Gruptan sonra olacak değil mi? Gruplardaki galibiyetlerle bu sıralar çok daha fazla etkilenecek, değişecek. Sen bu sıralamada ne kadar yukarıdaysan kura torbalarında daha üst sırada oluyorsun. Rakiplerin kolaylaşıyor. Bu sene etkisi olmuyor torbalarda ama gelecek seneyi etkileyecek. Mesajımı vermiş olayım. Bonus puanlara geçeyim. Ne demek bu? Galatasaray gruplara kaldığı gibi 4 katsayı puanı aldı abi. Allah bereket versin. Yani Galatasaray'ın katsayısını 9,5 olarak söylemiştim ya, sebebi oydu. Diyelim ki gruplarda birinci olursan Avrupa Ligi'nde 4 katsayı veriyorlar. Konferans Ligi'nde 2 katsayı. Bunlar bir anda yükseltiyor seni. Şampiyonlar Ligi grup liderliği zor olduğu için onu söylemedik ama. Yani bu gruplarda da iyi iş yapmak ülkeler sıralaması açısından da kulüpler sıralaması açısından da çok önemli. Şu anda biz kulüpler sıralamasında ilk 50'de değiliz. Bir tane takımımız yok. Şimdi oraya bizim 3 takımla birden girmemiz lazım. Ama hadi kısa vade için en azından bir takım kesin sokalım. Ülkemize de bu ekonomiye de futbol ekonomisine de yakışan bu. Ekonomi demişken mali boyutu da söyleyelim. Süper Lig'de alınan 30 galibiyet, bak Süper Lig'de alınan 30 galibiyet Konferans Ligi'ndeki 5 galibiyetle aynı. Hani ülke puanını falan geçiyor, böyle bir gerçek de var. Süper Lig'de kaç maç var? 38. 30'unu kazandın. Şampiyonsun değil mi? Yani. Şimdi tüm sezonluk, bunu neredeyse tüm sezon diyeceğiz. Bunu bir kenara at. Konferans Ligi gruplarında 6 maç var ya, 5'ini kazan aynı. Hatta konferans grupları ve sonrasındaki eleme turunda böyle diyelim ki toplam 10 galibiyet aldın, 2 sezonluk gelirine eşit. Anlatabildim mi? Yani bu arada en düşük seviyeyi örnek verdim, konferans ligini. Yani Şampiyonlar Ligi'ne ayak bastı parası, galibiyeti aldığın para falan derken bizim Süper Lig değil Avrupa'yı hedeflememiz gerekiyor sözlerimizin ekonomik olarak da bir yansıması. Galatasaray ne aldı? 30 milyon euro civarı yazıyorlar değil mi? Buna daha da artacak. Korkmayın o gruptan da, onu da söyleyeyim yani. Korkmayın. Bayern Münih zor takım. Ya iyi günde yenebileceğim bir takım kardeşim. Manchester United.
Yani mazi dolu zaten Manchester United. Yani Manchester United'lar muhtemelen daha çok korkuyorlar. Eyvah yine Türkler geldi diye. Onu size söyleyeyim yani. Kopenhag. Denk takım abi. Orada da zaten çarpışacaksın. Çarpışacaksın diye zaten Zaha'sı var, Ziyech'i var, osu var, busu var. Onu da söyleyeyim. Ben açıkçası Galatasaray'ın kurasını böyle baktım. Korkmadım yani. Ha şu da var. Daha böyle UEFA grupları var Şampiyonlar Ligi'nde. Onlardan birini ister miydin? Ben istemezdim abi. Sen ister miydin?
İstemezdim abi.
Ben niye istemezdim biliyor musun? Nerede kolay grup var? Abi bize bir şeyler oluyor. Milli takım da öyle ya. Mesela Hollanda yeniyor, Estonya ile berabere kalıyor ya böyle anlaşılmaz bir şekilde. İmkansız bir grup değil, zor grup. Bunlarla birlikte efendim ben kısacası en sade dille anlatmaya çalıştım sıralamayı, puanları. Buradan çıkacak sonuç şu. Kırgınlık, tartışma olabilir, camialar, kurullar, federasyonlar, açılmayacak hiçbir sorun yok abi. Yani konu ülke, federasyonun ne olur ama ya federasyonun bunu bir strateji haline getirip kulüplerle birlikte hareket etmesi çok önemli. Dediler ki niye maçlar erteliyorsun kardeşim fikstürü? Ya işte ne güzel oldu. Hep beraber ortak hedef koymamız lazım. Alınan her puan takımın geleceğini şekillendiriyor. Bak yıldız transferi istiyorsun. Avrupa'da başarı yoksa alamıyorsun. En üst düzeyler oralarda oynamak istiyor adamlar. Çünkü ona göre para da artıyor. Diyor ki yoksa 2 kat, 3 kat falan böyle bir döngü. O yüzden hem Fenerbahçe'ye, hem Beşiktaş'a, hem Galatasaray'a, hem de elenmiş olabilir ama Adana Demirspor'a teşekkür ediyoruz. Ümit ederiz ki hikayeler devam eder. Biz Şubatları, Martları, Nisanları, inşallah Mayısları görürüz hep beraber ve ülke puanı videolarından çıkar, zafer videolarında sizlerle buluşuruz efendim.
Paribu.